Merhaba sevgili arkadaşlar. Bolu'ya geldik ve çalışmalara başladık. Ee, DEM Parti'nin Bolu Belediye Eş Başkanı olarak Bolu'yu karış karış gezeceğiz ve burada diyeceğiz ki rantçıya ve ırkçıya karşı demokratik bir alternatifiniz var. Biz varız. Kendin için, kent, kent, kentiniz için, e, Bolu için mücadelemizi burada başlatıyoruz. Gördüğünüz gibi leyleklerin heykellerini, heykelini dikmiş Tanju Özcan. Yani e, göçmen kuşları bile kovup yerine sadece heykelini koymuş. Göçmen kuşlara da karşıymış. Ama biz diyoruz ki Bolu'da nefes alan herkes Bolu'da insanca yaşamayı hak ediyor. Bolu'da e, hiç kimseyi ayırmadan e, ve insanlar arasında ırkçılık sokmadan demokratik bir Bolu yaratacağız. Bolu'yu yerinde ve yeniden örgütleyeceğiz ve Bolu halkıyla birlikte Bolu'yu yöneteceğiz. Buradan söylüyoruz. Hadi e, vira diyoruz. Hadi başlıyoruz şimdi. Elbette biz kazanacağız. Elbette kazanmak için çok mücadele edeceğiz ve e, Bolu'yu değiştireceğiz. Saygılar.